Arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of ya da Clash of değil, Dream League oynayalım. Arkadaşlar, bir maç yapabileceğiz çünkü işimiz var. Yengem hastaneye gitmiş ve kardeş olacak. Tanıdığımızın kardeşi olacak. Sesini kısalım. O yüzden de arkadaşlar fazla oynayamayacağız. Yani kusura bakmayın, fazla oynayamayacağız. O yüzden kusura bakmayın diyorum arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. <laughs> Mor giymişler. Lan. Yürü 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 yürü. Al lan şunun ayağından. Alın lan şunun ayağından. Al lan şu bokun ayağından. Al lan şunu. Heh, aldım. Çıkarma sakın. Aferin, ilerle. Arkadaşına pas at. Beraber paylaşın topu. Ya faul be hakem cimri. Geçen de söylemiştik bunu. Hakem cimrilikte üstüne yok ya bu hakemin. O kadar cimri yani. Ne atıyorsun lan? Ne paslaşıyorsun lan? Paslaşmak bizim işimiz. Bak böyle alırlar paslaşırsanız. Aa, çık lan. Ay. Ay. Çık lan. Çık lan. Ben geldim. Ben gideceğim. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Arkadaşım sen orada bekle. Aha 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 aha. Yürü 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 yavrum. Yardır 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 vur. Gol! Beşiktaş'tan bir gol. Faul! Lan faul faul! Faul dedim sana. Faul demiştim. Faul demiştim. Faul. Ne diyorum ben ya? Ama faul. Lan! Kaleci tut. Kaleci aferin. Lan kaleci. Kaleci eşek misin? Kaleci. Hadi. Lan hadi. Hadi. Ne oldu lan? Naho kırmızı karttı. Senin gibi hakem olmaz olsun. Ya gerçek oyunda, yani gerçek hayatta böyle bir hakem olsaydı bu hakemi var ya çok pis döverlerdi.
1-0 yendik. Ne oldu? Götünü doldu. No, ben maçtan ayrılır mıyım? Evet arkadaşlar. Dramlago'da 1-0 yeniyoruz. At bakayım. Right. Right. Bırak o topu. O topun sahibi benim. Bak böyle alırım. Bak ben öyle niye atıyorum? Bir bildiğim var ki atıyorum ben. Bana ver ananı. Ananı ki. Anayım babayım 5. Babayım 5. Aferin. Koçsun. Hoppa ilerle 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 ilerle. Bastır Allah. Hücum. Kaleciden çıktı ya. Nasıl iş lan bu? Attı top gidiyor gidiyor ona geldi. Atamazsın bana gol. O topun sahibi benim demiştim. Az önce demiştim de. Kafanı sokamadın mı? Ben sana sokabilirim. Lan işiniz ne o topla? İşiniz ne? Lan evet evet evet. Lan git. Adamım koş. Adamım koş. Ah! Ah! Nasıl atamadım? Nasıl atamadım? Efendim? Tamam. Maçın bir bitsin. Çıkalım. Hoppala aha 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 aha. Yok alamaz. Topun sahibi var. Vay mal. Ananı. Salak. Değil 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 değil. Ana. Evet salak. Gol! İkinci golümüzü de attık. Beşiktaş. Geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar maçımızı kapatmak zorundayız. Anneciğim kızıyor. Buradan da ortaya aç. Ana ortaya açtık. Orta açtık. Bir defa. Hayır. Geldim. Evet arkadaşlar maç bitti. Bugünlük bu kadar. Daha fazla isterseniz daha fazla çekeriz. Yorumlara yazar.